Ben Möm kardeşlerden Ömer Taha Güney. Bugün gördüğünüz gibi e, Nerf'ümü tanıtacağım. Arkadaşlar biliyorum çok zor günler geçiriyorsunuz. Ama bu korona giderse ülkemiz rahatlayacak. Biliyorum dışarıda çıkacaksınız. Ama canınız sıkılabilir ve ben de size bugün bir video hazırladım. Şimdi gördüğünüz üzere böyle ben kurşunlarımı hazırladım. Buraya iki yedek koydum. Şuraya da gördüğünüz gibi bir tane kurşun koydum. Çekiyorum. Şimdi arkadaşlar puanlarımı gösterelim. Şu gördüğünüz adam e, elli puan. Bu da yüz puan. Ardından bu adam da yüz elli puan. Bu yüz altmış puan. Bu da bin. Arkadaşlar şimdi hemen atışlarımıza devam ediyoruz. İlk ben başlayacağım. Bakalım nasıl bir atışımı olacak. Birincisini vurdum, evet. İkincisine geçiyorum. İkiyi de attım. İkiyi atamadım mecburen. Ama şu attım da deneyeyim. Belki bu olur. Bakayım bir şey mi oldu? Ha tamam.
Ömer, Ömer öbür ağacı istedim.
Şimdi şu yerdekini de buraya koyuyorum. Şuradaki bin puanı bulmaya çalışıyorum. Benim derdim o şu an. Sıyırdı. Son mermim de var. Ve şunu koyamadım. Koydum. Ve vuruyorum. Bu da olmadı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle. Oldu.